Merhaba arkadaşlar, Hatice ablanın mutfağından sevgiler, saygılar. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, iç malzemesi bir o kadar lezzetli lahmacun yapacağım. Lahmacunumuzun ilk önce hamurunu yoğurarak başlıyorum. yedi bardak un koydum. Kabıma boşaltıyorum. Unumuzu elimizle şöyle bir köşeye alarak bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyorum. Azar azar su ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Hamurumuza birden suyu eklemeyelim. Yavaş yavaş azar azar koyalım ki hamurumuzun kıvamı kulak memesi yumuşaklığında olacak. Ununu yedirene kadar yoğuruyoruz. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurdum. Size bir bilgi vereyim. yedi bardak un için iki bardak su yeterli oluyor. Fazlası hamuru cıvık yapabilir. O yüzden rahat açamazsınız. Kulak memesi yumuşaklığında olsa yeterli. Hamurumu aldım. Altına biraz un koyup hamurun el beresi çıkana kadar böyle bir güzel bir şekilde böyle yumrukluyoruz. Elimize hafif un şey yapalım, yapışmasın. Hamur keseceğimizde şöyle üç parçaya ayıralım. Hamurumuzu bezelere bölelim. Bezelerimiz çok küçük de olmayacak, çok büyük de olmayacak. Şu şekilde. Üzerlerine un sepelim ki kurumasınlar.
Toplamda on beş tane lahmacun hamurumuz bezesi var. on beş tane lahmacun yapacağız. Hamurlarımızı bir on on beş dakika bu şekilde dinlendirelim. İç malzemesini yapmaya geçelim. Arkadaşlar, lahmacunumuzun iç malzemesini hazırlıyorum. İç malzememiz için üç adet kuru soğanımızı robottan geçirmek için içine atalım. Fazla ince olmayacak bir şekilde. Arkadaşlar, bu şekilde olsa yeterli. Ben kıyması için üç yüz gram kıyma kullanacağım. Kıymamızın üzerine soğanlarımızı koyalım. üç adet yeşil biberimizi de rondodan geçirelim. Biberlerimizi de çektim. Kıymamızın üzerine koyuyorum. Domateslerimiz küçük olduğu için dört adet domates kullanıyorum. Eğer domatesleriniz büyükse üç tane yeterli. Domateslerimizi de rondodan geçirelim. Maydanoz, bir demet maydanoz kullanıyorum. Onları da domatesle beraber birbirine karışsın, hem kolay çekilsin diye içine atıyorum. iki diş sarımsak kullanacağım. Onları da içine atıyorum. Hep beraber rondodan geçirelim. Yarım bardak zeytinyağımızı da üzerine koyalım. Bir çorba kaşığı domates salçamızı da ekleyelim. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biberimizi koyalım. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Güzel bir şekilde iç malzemesi birbirine karışsın diye güzel bir şekilde karıştıralım. Arkadaşlar, gerçekten çok güzel oluyor. Dışarıdan almaya hiç gerek yok. Yani çok zahmetsiz, lezzetli, çıtır çıtır. En azından kendi ellerimizin lezzeti geçiyor. Çok güzel bir lahmacun yapacağız inşallah. Arkadaşlar, ocağımızı açalım. Tavamız kızsın. Lahmacunları koyduğumuz zaman daha güzel pişsin. Ben altını kısıyorum. Açma işlemine başlayabiliriz. Biraz altına un koyalım. Üstüne de elimizi şöyle bastırarak açmaya başlayabiliriz.
Azar azar un seperek açarsak hem yapışmamış olur hem güzel bir şekilde ince bir hamur elde etmiş oluruz. Çok inceltmemize de gerek yok. Bu şekilde olsa yeterli. İnce bir şekilde üstüne sürelim. Kenarlarına gelecek şekilde kaşık yardımıyla çok ince bir şekilde sürelim. Fazla kalın olmasın. Elinizle şu şekil katlayıp sacımızı alalım. Kısık ateşte pişirirseniz hem kıyması güzel pişer hem hamuru da çıtır çıtır olur. Altını kısarak pişirelim. Diğer hamurumuzu açmaya devam edelim. Lahmacunumuz pişerken diğer hamurumuzu da hazır hale getirelim ki o piştikten sonra peş peşe koyalım. Kontrollü bir şekilde altı yanmadan çevire çevire pişirelim. Kısık ateşte pişirirseniz hem kıymaları pişmiş olur hem de kuru bir yufka elde etmemiş oluruz. <clears throat> Lahmacunumuz pişti. Dışı kıtır kıtır, çok güzel, nefis alabiliriz.
İç malzemesini ince sürmeye çalışalım. Hem daha güzel pişsin. Çok olduğu zaman şık olmuyor. İncecik sürdüğümüz zaman daha lezzetli olur. Kısık bir ateşte yavaş yavaş pişirelim çevirerek. Eğer hamur açmayı bilmiyorsanız merdane ile de yapabilirsiniz. Daha rahatlık şekilde açarsınız. Ben bu şekilde açıyorum.
Uzatma kablosuyla işimiz bitti mi?
Bitti. Arkadaşlar lahmacunlarımız pişti. Yemek için servise hazırlıyorum. İçine domates, kıvırcık, maydanoz, soğan ne severseniz koyabilirsiniz.
Çıtırtıyı duydunuz. Şimdiden afiyet olsun. Beni izlemeyi, bana abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.